Evet, şimdi bu çok önemli bir sorun tabii. Sosyal medya ve plastik cerrahi. Şimdi bana göre sosyal medyada görülen önce sonra fotoğraflarına her zaman çok fazla inanmayın. Çünkü bu fotoğraflarda dikkatli bakarsanız eğer, özellikle düşük kaliteli kliniklerden gelen fotoğraflarda çok fazla şey göreceksiniz. Yani böyle küçük hile göreceksiniz. Atıyorum şimdi aslında yani o klinik koyar. Bir boyun liposuction reklamı koyar. Öyle bir reklamdır ki o öncesinde böyle kocaman olan bir boyun sonrasında incecik kalmıştır. Yani şimdi genellikle böyle bir şeyi tek başına liposuction yapmak mümkün olmaz. Ama hasta onu orada gördüğü için der ki iyi günler, ben boyun liposuction istiyorum. Bir dakika, ona biz karar veriyoruz. Yani senin probleminin boyun liposuction'la çözülüp çözülmeyeceğini biz bence daha iyi biliyoruz sana göre. Dolayısıyla o şeyden bir çıkmak lazım. Buna benzer örnekleri biz aslında birçok noktada görüyoruz. Yani hakikaten insanların aklındaki beklentiyi çok olumsuz yönde değiştiren birçok hesap var. Ve bunların birçoğu da zaten doktor hesapları değil. Hani doktorların işlerini toplayıp böyle sunan hesaplar var. Ve buralarda da birçok şey gerçekten abartılı ya da gerçek dışı olabiliyor.